Agaltaflex.
Bu ne bakın. Saçımı ne güzel sıfıra vurunca bunları yapmadık ya. Saçımı ne güzel sıfıra vurduğumda bunları yapmalıydık ya. Nasıl bu fırsatı kaçırdık ya? 3 numara saçlı var ya. Sabahtan akşama peruk takmam gerekiyordu. İşte o zaman Enes Batur blok atmamıştı. Daha saçımı 3'e vurmayacağım.
How many people done doubted you? A lot. Left you out to rot? A lot. How many pray that you flop? A lot.
Ben sana söyleyeyim mi? Buzz cut eksik. Saçının buzz cut olsa ırkçı olmaz bence. Oğlum bokunu çıkartmışlar. MMS'e zaten 30 bin versiyonunu atmışlar bu arada. Has siktir lan. What the fuck?
How many times Did she cry?
Bu kim oğlum?
A lot. How many chances she done gave you? Fuck around with these. My brother got life and it turned me to the streets.
Saçlı olan daha ben ama ya. Saçlı olan. Nerede lan o? Saçlı olan daha ben ya. Saçlı olan daha güzel. Abi afro olsa tam olur bak. Buzz cut değil de afro olsun. Sena bu ırkçı mı?
How much money you got?
Crazy.
How many problems you got? How many people done doubted you?
Irkçı değil diyor Sena herkes. Chat'teki herkes. Chat'te avukat da var. Din bilgisi ve ahlak kültürü hocası var bir tane. O dedi yani. Asıl bunun ırkçı olduğunu söylemek ırkçı bence. Make him light him yapabiliriz. Dur bekle. Sena peki bu ırkçı mı? Doğru bak. Mantıklı bir şekilde birisi dedi evet. Biraz hassas bak, bu mantıklı. Irkçı değil ama kinlik gibi olmuş. Herkes onları yapıyor da. Şunları görmen lazım. Denizden yeni çıktım var. Jotaro var. Bu ben.
Bunu real yapalım.
Real mi yapalım? Aştar var. Böyle sikik Amerikan komedi filmlerinde olur ya. Adam arkadan böyle sevdiği kızı bulmaya çalışır. Sevdiği kız sanar. Elini uzatır. Ondan sonra o bir döner sakallı adam. Efendim. O adamım amına koyayım şu an. O, bu ne? Hangisi? Drake rengi dedim. Yüzümü de değiştirdim.
Ya kapat.
Oğlum benim kuzenim bundan daha esmer. Nasıl o ırkçı oluyor?
Ya ooo.
Hemen come on man.
卡特，你的声音正在直播。如果我再从你嘴里听到一句脏话，如果你变得像那些无耻之徒一样，我不但会把你踢出团队，我还会一路把你走回家。
Kader! Hadi!
听见没？
Kargomuz var.
Kargom var ya, ne gelmiş kargom. Kargom da ne güzelmiş ya, hediye. Nasıl şimdi? Bunu ben iadeye yollayacağım geri.
Kargomuz var.
Heh, ben bunu iadeye alacağım.
Pastadan dansöz çıktı.
Pastadan dansöz çıktı gerçekten. Bitti mi sanıyorsunuz oğlum? Bugün sikik kostümler sekansı nasıl bu kadar hızlı bitecek diye düşündünüz ki. Allah kahretsin, bu kadar çabuk biter hızlıca. Çorapla dışarı çıkmışsın ya. Bir insana zenginlik bu kadar mı yakışmaz? Tipimi de değiştirmiş ya. Allah kahretsin ya. O kadar zengin ki çorapla dışarı çıkıyor. Yani mahallemiz temiz. Ama bu kim? Ya bu kadar arabaya ait olmayan bir adam ben hayatımda görmedim ya. Bir de bu arabanın koltuğu ne bu arabanın koltuğu ya? Kimsin oğlum sen? Bu kim ki zaten ya? Bu benim gözüm böyle değil oğlum. Sürme kanka arabayı ya. İn şu. Sportif şeyler atılmaya başladı. Dostum. <laughs> Arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz ya siz? Ne videolar atıyorsunuz ya?
Atasporu ass. Tar. Aştar.
Kadına şiddete son. Kadın döven top olsun. Kadına şiddete son. Kadına şiddete son.
<laughs> Adam hem seksist hem homofobik olup nasıl seksist olmadığını RP'liyor ya. Kestirme. La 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 la. Şurada bak. DirectX kurarken arkada çalan müzik. Heh. Kameraya yakalandığına asla inanmayacağınız anlardan biri gibi duruyor.
İnşallah iyi gelir biraz.
Eyüp Sabri asmış.
Ne oldu? Bu AI bence. Bu arada gülme çenkte gülersem artık 5 dolar kaybettim biliyorsunuz. Yeni bir kuraldı bu. Bunu izledik mi?
Merhaba sevgilim. Merhaba bir tanem. Merhaba ölümüm. Nasılsın, iyi misin? Bence iyisindir ya, iyi de olmalısın bence. Hadi bir şeyler konuşalım. Bana sensiz yaşayamam deyip de nasıl gebermedi?
Gördüğüm anda öldüm. Ne benden geçebildin ne ona döndün.
<laughs> Dedemin kafasına drone çarptı arkadaşlar. <laughs> Ne saçma bir an bu ya. Bilerek mi yapmış ya?
Abi canları unuttuk.
Canlarım sizsiniz. İki tane gitti. Middle finger kaldı. Uğa sarcım. Ghost of Marlboro.
Aa. Bir daha izleyeceğim. <laughs> Çok o ses kendisinden mi? Of. Çok iyi kesmişler. Çok iyi yerde kesmişler ya. Hızlıydı. Yine kedi, yine basıyor. Yemin ederim bütün Steam oyunlarını bizden aldı. Abi benim kriptonitim kedi videosu değil ya. <laughs> Aa, damn. Ya çok aklıma gelmemiş bunu. Şu nasıl? Böyle bir tarza bürüneyim mi?
<laughs> Bu ayakkabılar dünyadaki en kötü ayakkabılar olabilir ya.
Ne dersin? Bu ayakkabılar çok korkunç harbiden. Babet çorapla giyiliyor bir de o yani. Bu ne? Bu adam ne dinler?
Ulan her gittiğimiz yerde
Destek gönderin. Sayısı belirsiz silahlı saldırganlar var. Muhtemel bir esir alma durumu.
10-4, backup is on its way.
Ben giriyorum.
Amına koyayım, niye İngilizce konuşuyorsunuz lan siz?
Amına koyayım ya, kıyafetleri giydik, server'a girdik ya. Kıyafetleri niye giydik ki yani? Sikeceğim yani, illa rol mü yapmamız lazım yani? Bugün olduğun karakter ol gibi giyin günüymüş. Kendi ayağını kendin yalayacaksın bu devirde arkadaş. Bu devirde kendi koltuk altını, kendi ayağını, kendi göbeğin deliğini kendin yalayacaksın. İçerik bu olması lazım. Kendin kendine yapıyorsun. Kendin kendine çektiriyorsun. Çektiriyorsun kelimesi çok yanlış yerde kullanıldı. Allah belamı versin. Ölmek istiyorum şu an. Sen sen ol, kendi ayağını kendin yala. Sen sen ol, kendi ayağını kendin yala. Aştar'dan size